Arkadaşlar, ülke bayraklarını bulacağız ama ilk bir telefonu çevirip geliyorum. Evet arkadaşlar, gelelim hemen başlayalım.
Ülke bayraklarını ben bilirim diyorsanız kendinizi test edebileceğiniz bu video tam size göre. 40 farklı ülke bayrağını sorduğumuz testimizde her soruda doğru cevabı bulmanız için süreniz 10 saniye olacak.
Hadi bakalım.
Testin sonunda kaç doğru yaptığınızı yorumlara yazmayı, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza başlayalım.
Başlayalım. Ya ben tabii ki bileceğim. Ya sence tabii ki sağdaki. Çok basit arkadaşlar bu arada. Evet, doğru. Bildim. Ay, çok basit. Yine sağdaki. Telefon işte. Sağdaki abi. Git. Ya ben böyle Türklerin bayraklarını falan biliyorum ya. Arjantin'in çok kolay. Abi sence yani? Yani sence soldaki... Abi bu çok basit. Bu niye bu kadar basit? Arkadaşlar ben buradan full çekerim ha. Oha, yıldız farkı ama tabii ki de soldaki. Yani basit yani böyle şeylere ya. Üstün kuştan yok yani. 5 tane var. Evet, 5. soru. Oha, ben full çekerim ya. Sol. Çok basit arkadaşlar. Artık sonlarda diyeceğim. Belki siz bulamayabilirsiniz. Son bir saniye kadar diyeceğim. Yani bunu bilemeyene. Arkadaşlar bunu bilemeyene yani. Sağ. Arkadaşlar bu niye bu kadar basit? Hadi bir saniye kadar bekliyorum. Sağ. Hiç yanlış olmayacak var arkadaşlar.
İnşallah tabii. Ya. Yani abi. Bu kadar da kolay yapmasaydınız bari. Sol. Ben hiç yanlış yapmam ha bu arada. Gerçekten arkadaşlar. Valla. Ben biliyormuşum ya. Ben bunları ısı... Oğlum. Bu ne ya?
Dermatologların tavsiyesi. Saç dökülmesi karşıtı seri.
Ya reklam.
Koparak saç dökülmesiyle savaşın.
Bir daha reklam gelince duracağım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Saç hacminde %48
Tabii ki son bir saniye kala diyeceğim. Abi bu çok basit. Sol. Son bir saniye kala diyeceğim diyorum da son 2-3 saniye kala diyeceğim. Allah full tam çekeceğim. Göreceksiniz. Ya. Böyle de yapmayın yani. Sağ. Bir yanlış. Oğlum onu hiç dikkat etmedim ha bu arada. Gerçekten. Aa bak bu basit. Bu basit arkadaşlar. Bu basit bu arada. Sağ. Aa, bir yanlışım var ya. Full çektim o kadar. Oğlum gerçekten onu hiç dikkat etmedim ha. İçine sol mu sandım ama sol daha iyi geldi. Özbekistan'da çok yıldız. Abi ben o zaman şortla sormuştum. Tabii ki de biliyorum yani. Şortla bu hangi bayrak diye. Hatta adını da bilmiyorum. Biliyorum yani. Sol Arnavutluk. Yani basit abi yani. Böyle işler bana basit. Tabii bir yanlışım var ya. Gerçekten hiç dikkat etmedim ha. Oğlum bu ne? Biz bunu nereden biliyoruz? <laughs> Oha. Aa, hangisi daha? Tamam. Sağ diyorum. Bence sağ bana daha yakın geliyor. Evet. Yani Sri Lanka'nın, evet o da Sri Lanka bu arada. Onun şeyini biliyorum. Aa, Uruguay. Çok basit. Arkadaşlar bu çok basit. Sadece bir yanlışım var. Sağ. Artık yeter yani. Oğlum sen de kolaylar geliyor artık bak diyemiyorum. Sol. Ama gerçekten şimdi hiç dikkat etmedim ha. Ya sol da olabilir, sağ da olabilir dedim. Ama Özbekistan yüzünden var ya çok güzel oldu. Ya bu çok basit ama ya. Oğlum lan aynı yapıyordum. Oğlum baykuş ne diyor lan? Sağ, ay sol hatta. Sol. Basit bu.
Ya İran öyle bir bayrak gördünüz mü? Ya hangi bayrak size daha tanıdık geliyor? Ha, çok basit. Yine yani orijinal kolay. Çok basit. Sol. Bir yanlış da gidiyorum bu arada. Ve soru kaçtayız? 18'deyiz. Oğlum bir yanlış. Ya. Oğlum çok basit ya. Ya işte bu niye bu kadar basit? Sağ tabii ki. Ya solun imkanı var mı? Hem de Rusya diyor yani. Hem imkanı yok. Ya İrlanda çok basit. Tabii ki de. Ya yani siz sol gibi bir İrlanda gördünüz mü? Tabii ki de sağ. Nasıl İrlanda lan soldaki? Birinci sırada bir yanlış, güzel. Ne farklı ki? Aa, çizgileri. Hangi çizgisi? Abi hiç dikkat etmedim de ben sağ diyorum. Çünkü onun sol şey. Ya oğlum bu çok zor bu arada. Hiç fark edemedim lan. Onun öyle çizgisi mi var ya? İki yanlış. Yani orada var mıydı yok muydu? Yeni Zelanda'da yoktu abi. Yoktu, evet, sol. Ya yine mi?
Efsane tırtığıyla.
Arkadaşlar geldim ve bildim. Yine evet iki yanlış ama o Güney Kore çok zordu. Oğlum onu hiç dikkat. Aa, acaba nasıl olabilir? İrlanda mı olabilir yoksa normal Hindistan mı olabilir? Abi çok basit ya, sol. Basit diyorum da iki yanlışım var yani. Yani bu işler bana basit arkadaşlar ya. Oğlum böyle bayrak mı vardı? Ama ben biliyorum. Yani en yakın gelen bana şu. Sol. Ay en yakın bana sol geliyor. Ya nasıl oluyor? Ama hayır ben var bilmiyorum ki ya. Üç yanlış. Şimdi Güney Kore ve onun adını bile bilmiyorum. Aa, acaba ne? Fransa olan mı yoksa normal olan mı? Tabii ki de sol. Hollanda'nın doğru olanı da Lüksemburg'a benziyor ha. Oğlum Macaristan. Ya bak bu benim zoruma gidiyor da bence sol ya. En yakın sol geliyor. Evet.
Romanya. Oğlum. Yine basit geldi de size zor gelebilir arkadaşlar. Yani böyle şeyler zor olabiliyor bazılarınıza. Sol. Oğlum ayağım kanca lan. Haydi devam. Norveç mi? Ha, güzel. Güzel, çok iyi. Yine bildiğimden çıktı. Yine kaytarıyoruz yani. Sol. Aa, oğlum 3 yanlışım var. Oğlum bu arada soldaki o nasıl bayrak? Orada eşitsizlik var. Yani fark ettiniz ama o yüzden <laughs> yani çok bir eşitsizlik. O nasıl bayrak ya? Hepsini resmen yeşile vermiş. Diğerlerine hiç vermemiş. Yazık lan. Oğlum Polonya'yı bilemeyene. Oğlum çok basit ya. Tabii ki de sağ. Ya Polonya'nın sol olma ihtimali var mı valla? Buradan sol diğerleri diyorum. Nasıl oluyor ya? Şimdi soruyu 3 yanlış. Güzel. Oo, acaba nasıl? Çok basit. Yine benim için basit bir soru. Ya ben böyle Türkiye'ye yakın şeyler biliyorum ya. Sol. Yani tarihte iyiyim yani. 3 yanlış. Bakalım 40 soruda bitiyor bu arada. Evet, 31. sorudayız. Evet, burada ne fark diyeceksiniz? Kalınlık çizgiler bir de yıldızlar farklı. Tabii ki de yani basit herkes bilir. Sağ. Yani basit. 32'ye geçtik. Oğlum Ukrayna. Çok basit oğlum. Ya bunu herkes bilmeli yani. Ya bunu herkes bilmez ki oğlum. Savaş da oldu. Sağ. Bak görün demeyin arkadaşlar. Valla. Ya sol ihtimali yok. Aa, acaba nasıl bir şey? Oğlum Türkiye uzak da yani Mısır'da biliyorum yani savaşlar falan oluyor. Sol. Bazı İsrail'le Mısır çok iyi anlaşıyor. Yani Türkiye ve Azerbaycan gibi. Yani kardeş olmayan güzel ülkeler işte. Evet. Aa, bu da basit. Ama bu test çok basit ya. 3 yanlışlar sağ.
Vallahi basit ya.
Efsane tırtığıyla Acıktığın anlara yepyeni bir
Ya yeter ya. Evet arkadaşlar, devam diyoruz. Abi Jamaika hiç bilmesem de öğrendim yani. Evet biliyorum. Adı Jamaika. Ya alttan görmedim kesinlikle sol. Yani biliyorum. Yani testlerde falan karşıma çıkıyor yani. Ve altta da adı yazıyor yani. Ona bakarak para... Oğlum bunu hiç bilmiyorum da. Bana ikisi de yakın geliyor ha gerçekten. E ben sağ diyorum ya. Sol fazla adına şey gelmiyor tabii ki. Ve arkadaşlar abonem çok olduğunu gördüm gerçekten. Sağ olun yani, abonem çok fazla oldu. Yani sol. Mozambik sol. 38. Hiç yanlış. Oğlum Suriye sizce 2 yıldız mı 1 yıldız mı? Sağ, ay sol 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 sol, hayır hayır. Karıştırın karıştırın, sol sol. Vay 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 vay. Bu ne oğlum? Ah, telefon düştü. Lan bu nasıl soru? Evet, oğlum. Hiç bilmiyorum bu arada. Oğlum ben ama doğru da yanlış da. Ya sağ sayayım keşke ya. 4 yanlış. Bunlar yanlış çıkmasını istemiyorum. Ha tamam biliyorum. Güzel. Çok iyi. Mükemmel. Malezya. Şimdi arkadaşlar son soru. Sol. Bitti. Evet, neyse, görüşürüz ve bay bay.